Evet, bu bölümde de Tofaş araba modelleri var. Şimdi de bunları gezelim.
Evet.
Nostalji arabalar.
Bu da Git. <laughs> Git arabası vardı ya. Reklamda oynuyordu. Tofaş'ın nostalji arabaları bunlardı. Volkswagen.
Çok güzel değil mi?
Evet, Volkswagen Kaplumbağa.
Volkswagen.
1991 Ford. Bu da Arçelik. Zamanında Sovyetler Birliği aracı. Yine 1958 model. Sovyetler Birliği aracı yine. Bu da Sovyet arabası 1952 model. 976 model Anadolu.
Eski arabaların farklı bir şeyi var ya. Avrosu var, güzelliği var.
Nostaljisi var.
Evet.
Bir de eski bir müzik, nostaljik müzik takacaksın. Bundan seyredeceksin.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, burada yine Koç Müzesi gezimiz sona ermiştir. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Herkese keyifli seyirler diliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese iyi günler, keyifli seyirler.